Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videomuzda hepatit C tedavisi hakkında konuşacağız. Hepatit C tedavisi ile ilgili 3 tane anahtar kelimeden bahsetmek istiyorum. Kaynağımız yine Yavets Mikrobiyoloji'nin en son baskısı olacak. Buradan özellikle son yıllarda giderek artan sayılarda ve artan zorlukta sorular gelmeye başladı. Birinci olarak kronik hepatit C tedavisi klasik tedavide pegile interferon artı ribavirin kombinasyonu verilmektedir. İkinci olarak çıkmış sınav sorusudur. Hepatit C tedavisinde tedavi başarısını belirleyen çeşitli parametreler bulunmakta. Mesela hastanın yaşı, viral yük, karaciğer fibrozisinin derecesi, hepatit C genotipi ve hastadaki interleukin 28B reseptör polimorfizmi. Bu saydığım parametreler tedavi başarısını belirlemekte. İçlerinde viral yük ve genotip çıkmış sınav sorusudur. Hangi hastalığın tedavisi viral yük ve genotip tayinine göre yapılmakta? Cevap hepatit C tedavisi olacaktır. Peki genetik markerlardan kötü prognoz içerenleri konuşalım. Örneğin genotip 1'e sahip olmak kötü prognoz göstergesidir. Bir örnek verecek olursak başta bahsettiğim klasik tedavi, yani interferon artı ribavirin kombinasyonu hepatit C genotip 1'inde %30 ila 35 işe yararken genotip 2 ya da 3'te %75-80 oranlarına başarı sağlayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla genotip 1 interferon tedavisine en kötü yanıt veren hepatit C alt tipi olacaktır. Diğer bir kötü prognostik genetik markerımız yine muhakkak bileceğiz. İnterleukin 28B'de TT polimorfizmi şeklinde ifade edilecektir. O halde bu dersten, bu videodan aklımda kalması gerekenler: 1. Kronik hepatit C tedavisinde interferon artı ribavirin verilir. 2. Tedavi başarısını belirleyen parametreler hastanın yaşı, viral yük, karaciğer fibrozisinin derecesi, hepatit C genotipi ve hastadaki interleukin 28B reseptör polimorfizmidir. Kötü prognostik parametreler genetik marker olarak birincisi genotip 1'e sahip olmak, ikincisi de interleukin 28B'de TT polimorfizmine sahip olmak şeklindedir. İçlerinde interferon tedavisine en kötü yanıt veren genotip, genotip 1'dir hepatit C'de. Peki son olarak güzel soru, ülkemizde en sık gözüken genotip hangisidir? Ne yazık ki tip 1B'dir arkadaşlar. Yan dal sorusudur. Son derece önemli bir bilgidir. Evet, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım sizler açısından faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.